Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, biliyorsunuz tasavvufta hakikatler bir takım mecazlarla anlatılmış. Aslında mecazlar kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de de bütünüyle. Niye mecazlar? Çünkü mecazlarla aslında hakikatleri anlatmak çok kolay. Hani Efendimiz'e az kelimeyle çok şey anlatma kabiliyeti verilmiş ya. Genelde peygamberlerin özellikleri zaten. İşte mecazla Allah alem çok şey anlatılabiliyor. Bir kelimeyle birçok şey. O yüzden tasavvufta da Allah alem ayna tabiri var. Bu ayna tabiriyle de birçok şey anlatılmış. Çünkü mecazlarda seçilen kelimeler öyle sıradan kelimeler kesinlikle değil. O kelimelerin işaret ettiği inanılmaz manalar var. Onlar deşifre edildiğinde konu başka bir boyuta taşınıyor çünkü. Şimdi ayna tabirini hep birlikte okumaya gayret edelim. Evren işte evrenler olarak tanımladığımız evren ve içindeki her şey gerçekte ayna gibi birer yansıtıcıdır canlar. Peki neyi yansıtıyorlar? Kendilerindeki esma terkibini, yani esmaları, yani Allah manalarını yansıtıcı durumdalar hakikatinde. Yani kendi varlıklarının dayandığı özden, yani Rablerinden, yani nasiyelerinde bulunan Allah manalarından beslenirler ve yansıtıcı özellik gösterirler. Yani özlerine ayna olurlar diye ifade edebiliriz aslında. Ayna denmesinin sebebi de bu zaten. Ayna ile ilgili normal yaşadığımız fiziksel alemde belli tanımlamalar var. Onlardan da bir bahsedelim öncelikle. Nedir ayna? Kendine ulaşan ışığı yansıtıcı özelliği vardır aynanın. Ve düzlem tipi aynalarda, yani düz olan aynalarda aslında görüntü düz ve simetrik oluşur. Ve canlar gerçekte cisimler aynanın yüzeyinde değil, görüntü olarak arkada oluşur. Ne garip değil mi? Bizler de gözümüzle gördüğümüzü zannederiz ama aslında görüntü arkada, beynimizin ardında oluşur. Ayrıca aynanın arkasında oluşuyor yani görüntü. O görüntünün sonsuzlukta oluştuğu varsayılır. Yani aynanın hiçbir şekilde yüzey görüntüsü yoktur. Ayna sadece yansıttığını gösterir. Evet canlar, bu teknik bilgileri de aldıktan sonra inşallah neden ayna mecazının kullandığını daha iyi anlayacağız. Aynada seyreden seyrettiğini çok çeşitli açılardan, çok çeşitli şekillerde, çok çeşitli algılayıcı araçlarla dilediği şekilde seyredebilir değil mi?
Evren Allah'ın esmalarından oluşmuş bir terkip ve özündeki sonsuz mana potansiyelini yansıtabilecek kabiliyette bir tam aynadır aslında. Bu şekilde ifade edebiliriz. Yani özünden açığa çıkan manaları sürekli olarak yansıtabilme potansiyeline sahiptir. Ve o evren aynasında seyreden de, yani aslında o Allah ismi aynası, çok çeşitli açılardan ve çok değişik algılama araçlarıyla seyredebilir kendi manalarını, kendi dilemesine göre. Ve aslında değişik algılama araçlarıyla, değişik özelliklerle, değişik uzaklıklardan belki bu seyir gerçekleştiği için evrende farklı boyutlar oluşur. Aslında tek olan evren bu yüzden evren içre evrenler gibi bir sanıya sebep olur. Biz ne diyoruz her zaman? Zaman bize göre gelişen bir şey ama gerçekte an içre tefekkür ettiğimiz zaman boyutlar değil, tek kare resim, yani anda biz uyanırız aslında. Şimdi biliyorsunuz ayna sadece düzlem tipi ayna değil. Bunun yanında dış bükey ayna var, iç bükey ayna var, kirli olan aynalar var, berrak aynalar var. Bir de tam ayna olma potansiyelinde olan aynalar var. Peki biz bu ayna tipleriyle ne ifade ediyoruz? Ne demiştik az önce? Evren tam anlamıyla ayna olabilecek kapasitede yaratılmıştır. Yani özünden açığa çıkan sonsuz sayıda manaları yansıtabilecek kapasiteyle halkedilmiştir evren. Peki evren içinde halkedilenler? İşte bunlar az önce bahsettiğimiz aslında diğer aynalara örnek olabilir. Kendinde bulunan esma terkipleri ölçüsünde yansıtma kapasitesiyle yaratılmışlardır çünkü. Ve bir de bu diğer aynaların içinde aynı evren aynası gibi tam ayna olma kapasitesiyle yaratılmış birimler de vardır. Ve bunlar özlerinden gelen her manayı, dikkat edelim, yansıtabilecek özellikte halkedilmişlerdir. Peki ayna vesilesiyle aslında seyredenin nasıl seyrettiğini ve neyi seyrettiğini az çok anlamaya gayret ettik ama seyreden kim? Bu konuyu biraz daha oturtmamız lazım. Bizler kendimizi görmek için ne yapıyoruz canlar? Karşısına geçiyoruz aynanın ve oradan kendimize bakıyoruz. Biz az önce ne dedik? Seyreden kimi seyrediyordu? Allah'ın esmalarını, yani manalarını seyrediyordu. O zaman aynaya bakan gerçekte kimi seyrediyor olur? Aynanın kendine ait bir yüzey görüntüsü yok demiştik. Dikkat edelim. Bu olmadığına göre Allah aynada kendi manalarını seyrediyor demektir. Ve zaten aynalar terkibi yapılardı ve Allah esmalarından oluşmuyorlar mıydı? Yani kendilerine ait gerçekte müstakil bir varlıkları olması imkansız. Yüzeyde kendilerine ait bir görüntü de oluşmuyor. Yani ne varsa onun esmalarının manalarından oluşmuş oluyor.
Ve ayna hakikatte de sanal bir varlığa sahip. Bu manalar Allah'a ait ve onları yansıtıyor ayna. Onun seyrediyor olması açısından sonsuzluğu dediğimiz zaman ise aynanın gerçekte yansıttığı ona ait manaları açısından diye bunu tanımlayabiliriz. Ve gerçekte çok çeşitli boyutlarda, hani biz şimdi buradayız, sonra ahir boyutta, tabakadan tabakaya geçirileceğiz ya, çok farklı boyutlarda, çok farklı zaman algılarında Allah alem, çok farklı şekillerde bir seyir gerçekleşecek. Ama bu kadar çeşitlilik olmasına rağmen seyreden tek değil mi? Yani onun sonsuzluk seyrinde seyreden tek olursa seyretmede bir sınırlama olması mümkün olabilir mi? Mesela bizim algıladığımız gerçekte zaman ve mekan sınırı gibi bir sınır olabilir mi? Kısacası onun dışında seyredecek ikinci bir varlık hiçbir zaman olmadığına göre ve olamayacağına göre onun seyri de kendi sınırsızlığı yönünden sonsuzdur diyebiliriz. Onun sonsuzluğu gerçekte onun kendi zatı ilminde bulunan, bulduğu, kendinde bulduğu aslında manaları yani isimleri açısındandır. Peki bir aynada sonsuzluğu yansıtma diye bir tabir söz konusu olabilir mi? Ama sonsuz kere yansıtabilme kapasitesi ve potansiyeli olabilir. Bu iki anlatımda acayip farklar var. Şimdi bizler canlar şu anki halimizle, üstümüzdeki kıyafetlerimizle aynaya baksak ve o anki yüzümüzün ifadesiyle ve üstümüzdeki kıyafetle aynada bir görüntü oluşur değil mi? Sonra gitsek dolabımızda çok farklı giysilerimiz var. Çok farklı da yüz ifadelerimiz var. Ve bizim sonsuz ifadelerimiz ve sonsuz elbiselerimiz olsa, her biriyle biz aynanın karşısına geçsek ne olur o zaman? Dolabımızın içerisindeki kıyafetleri aynı anda yansıtamasak bile her seferinde giyinerek aynada farklı bir yüzümüzü, veçimizi seyredemez miyiz? Zaten Allah-u Teala ayet-i kerimede ne buyuruyordu? Doğuda batıda Allah'ın, yüzün nereye dönersen dön Allah'ın veçi orada. Şöyle keskin bir şekilde tefekkür eden canlar bu ayna örneğiyle Allah alem neler anlatılmak istendiğini hayretle müşahede edeceklerdir aslında. Gerçeğiyle bu şekilde düşündüğümüzde ister evren aynasına bakın, isterse diğer aynaları değerlendirelim ya da tam ayna olma kapasitesiyle halk edilmiş bir varlığı kastedelim. Hepsi aslında gerçekte acizdir. Kapasite var ama bu kapasite içinde yine de bir acizlik söz konusu. Bizler de ne diyoruz kendimiz için? Herkes Rabbinin kulu diyoruz ama kişi kendini Allah alem geliştirebilirse Allah'ın izniyle, hidayetiyle Allah alem, nasibiyle, nasip ölçüsünde inşallah, Allah'ın diğer isimlerine, yani kendinde potansiyelde mevcut ama basılmış durumda bulunan diğer isimleri de faaliyet sahasına geçirdiğinde yavaş yavaş sahası genişliyor.
Ve yeni yeni dolaptaki yeni yeni elbiseleri Allah alem giyip aynada kendini seyretme durumuna geliyor. Örnekte olduğu gibi. İnşallah anlaşılır oluyordur. Kısacası tam aynayı da Allah alem ancak ve ancak sınırsız seyirde olan kendisi, yani o seyredebilir ve bilebilir. Zaten sınırlı seyirlerde tamamıyla bir acizlik söz konusu. Ve bu yüzden de bu sınırlı seyirler yüzünden de farklı evrenler varmış gibi bir sanı oluşuyor. Ve gerçekte hani diyorlar ya, cennette cehennemde her boyutuyla her seviye işte bu dünyada kalacak olan da yaşanır. Bu dünyada cennetini bulan ahirde bulur. Bu dünyada cehennemini oluşturan ahir boyutta da onu oluşturmuş olur. Çünkü an içre kendini bulabilen birim ayrı ayrı boyutları, ayrı ayrı evrenleri algılar olur ve zaten hiçbir şekilde bir ayrılık kalmaz. Çünkü zaman algısı, mekan algısı o kişiden yavaş yavaş kalkmaya başlar. Tam ayna olma kapasitesiyle yaratılmış olan birim, yani aslında sonsuz yansıtabilme özelliğiyle yaratılmış olmasına rağmen, dikkat edelim canlar, sadece halk edildiği boyut itibariyle aslında Allah-u Teala'nın kendisinden seyretmeyi dilediklerine ayna olur. Tam ayna olur ama. Ama sadece yaratıldığı boyut itibariyle çok dikkat edelim. Yani o birimin halk edildiği boyutta o aynadan neyi seyretmeyi murad etmişse halk eden ayna onu yansıtabilir ancak. Ama bu bile o boyutta aşikar olan manalarla sınırlı kalır. Yani her halükarda bir aciziyet söz konusudur AYNALAR için. Niye vahidiyet aynasına da yokluk aynası denmiştir zaten? O tam ayna özelliğiyle halkedilmiş olan birim bile tıpkı evren gibi sonsuz yansıtma özelliğiyle halkedildiği için başka bir boyutta da çok farklı manaları yansıtabilecek kabiliyettedir. Yani sonsuz tane manaya aslında aynı olabiliyordur. Ama halk edildiği boyut manalarını yansıtmakla o an için kaldığı için yine de kısıtlıdır ve acizdir bir anlamda yani. Ve bu sebeple de halk edilen her birim için acizlik değişmez bir hükümdür ve sübhan olan sadece Allah'tır. Kısacası canlar, bütün bu anlattıklarımızdan sonra sonsuzluğa ayna olunması mümkün değil. Ama sonsuz manaya ayna olunabilir. Yani her bir mana açığa çıktıkça Allah alem o birimden yansıtılabilir. Ama seyreden hep kendisidir. Hep o tektir.
Evet canlar, zaten tasavvufta kalbin ilahi ilme Allah alem hazırlanabilmesi için öncelikle temizlenmesi gerektiği, yani kalbin içindeki putların inşallah kırılması gerektiği ve daha sonra ancak o kalbin ayna olma vasfıyla vasıflanabileceği açıklanıyor. Bir can kardeşimiz özelden yazmış, tevhidi nasıl yaşayacağız diye. Bu öyle birkaç cümleyle anlatılabilecek, sonra da hadi bakalım yaşayalım denilebilecek mesele değil. Eğer öyle olsa zaten yıllarca uğraşılmazdı. İlim alan herkes ya da bugünlerde bir aylık bir çalışmayla, odaklanmayla Allah alem sertifika alıp tamam ben oldum öldüm diyenler gibi olurdu Allah alem, Allah muhafaza. İbn Arabi ne diyordu canlar? Alem dümdüz, ruhsuz, cilasız bir haldeyken Allah Adem'i yaratınca yokluk aynası da denilen o alem cilalanmış oldu. İnsan aynasında Allah öbür varlık aynalarında olduğundan çok daha iyi bir şekilde tecelli etti. Çünkü Rahmani nefes bütünüyle Allah alem sadece insana yüklendi. Ama Adem o kapasitedeydi sadece. Anda duran ins sadece tam ayna olma vasfıyla donanabildi ve sonsuzluğa değil sonsuz manaya ayna olabilecek vasıfta halkedildi inşallah. Ve aynalar canlar, bunca anlattıklarımızdan sonra şunu anlayalım ki gerçek neyse onu olduğu gibi yansıtıyor. Ve hiçbir ayna hatır gönül için şöyle dedim böyle dedim aman ha ne olur güzel görüntü ver desen de farklı bir görüntü vermiyor. Asla yalan söylemiyor. Çirkin olanı güzel göstermiyor. Güzeli de çirkin gösteremiyor. Kendisine akseden neyse o görüntü ondan ibaret oluyor. Ne demiş erenlerden biri? Her ne gözle baksa göz, aynede kendin görür. Veçhini pak eyle kim? Mirata bühtan olmasın. Yani aynaya iftira olmasın. Sen yüzünü pak eyle diyor. Mevlana aynaya teraziyi de ilave ederek şöyle der. Bir kimse incinecek yahut bir şahıs utanacak diye ayna ve terazi doğruyu söylemekten hiç çekinirler mi? Bir de canlar sohbetlerimizde çok bahsettik. Mümin müminin aynasıdır diye. Aslında sahabeler içerisinde de bu sürekli uygulanırmış. Bir insan kendinde göremediği kusurları, hataları Allah alem görmek istediğinde kardeşi vasıtasıyla görülmüş. Karındaşı vasıtasıyla. Aynı rahimi alanda bulunduğu karındaşı vasıtasıyla yani. Bu yüzden de zaten Hazreti Ömer kendi kusurlarını Allah alem Selman-ı Farisi'ye sorarmış. Hiç unutmayalım ki dış her zaman için aynasıdır. Aynanın arkasında görüntü oluşur ve o yansır dışarıya. Kısacası dış için aynasıdır. Ve içteki güzellik canlar mutlaka dışa yansır.
Ve kişinin iç halleri bakımından güzel olduğuna ne kadar güzel konuşursa konuşsun, hiçbir zaman sözü şahitlik etmez. Her zaman için canlar dışa yansıyan hali şahitlik eder. Ve gerçekte canlar, halk olunan haktan gayrı bir şey olmadığına göre bu manayla baktığımızda halk kendisini hak aynasında, hak da kendisini insan aynasında, yani halk aynasında görür her dem. Ve başka bir hadise göre de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyordu? Allah insanın kalbine nazar eder. Yani kendisini o kalp aynasında temaşa ediyor, yani seyrediyor. Ve mümin de, dikkat edelim, Müslim değil, mümin de hakkı kendi kalp aynasından seyrediyor. Yani bizler canlar cilalı bir ayna gibiyiz. Gerçekte mümin vasfına bürünebilirsek herkes bizde kendi suretini görür olur. Fakat o manaya, o seviyeye yükselmek öyle kolay değil. İnşallah bizim çabamız bu yönde. İnşallah kalbimizdeki putları layığıyla biz temizleyebilirsek o zaman o kalp Allah alem cilalanmış olur. Ve inşallah o kalpten Allah-u Teala'nın nazarıyla birçok seyir gerçekleşir ve biz bu seyre kul olabiliriz diyerek sohbetimi bitirmek istiyorum. Sadakallahu azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.